Efendim. Dinliyorum efendim. Emin, selamette misin? Sağ salim boğaza giriyoruz efendim. Bütün önlemlerimizi aldık. Senin aldığın üstüne ben de aldım. Liman güvende. Gevşek aranacak, merak etmiyorum. Siz de aldıysanız daha rahat efendim. Sıkıntısız sokarız. Eğer sıkıntı olursa yakarsınız boğazı. Yakarız. Yedi düvel benden haber bekliyor. Kulağım sende. Buyurun Bekir Bey. Bu gemide ne olduğunu bir benim adamlarım, bir senin adamların biliyor. Sıkıntı çıkmayacak Bekir Bey. Liman sizin eviniz. Malverenlere kadar beraberiz. Ondan sonra dünyanın istediğin yerinde senin yeni evlerin olacak. Seni yukarıda misafir edecekler. Teşekkür ederim. Evlatları nasıl gelmiş? Ne durmasın Gemiler seyirde liman güvende. Doğrudur. Da, ben seni sordum. Doktor ne yerse yesin demiş. Ne o? Küba'dan getirdiğim ilaçlar. Ne oğlum bunlarla uğraşacağını Söz verdim içeceksin. Benim ilacım gemiler. Onlar yüzdükçe ben yaşarım. Sen hiç merak etme. Komiserim, şu gemideki adam var ya, Semih Karan. Ya operasyon bitene kadar inmezse, biz girecek miyiz içeri? <laughs> Volkan bana bir tane zencefil içer. Emremez. Paşam iki tane olsun. Safet, ne dedin sen? Gemiye girecek miyiz? Evet komiserim. <laughs> Oğlum sana aksiyon mu lazım? Hı? Ya e istersen doğrudan girelim. Halatları da atarız, sırmalı sonra vuruluruz, düşeriz. Çok güzel bir gösteri olur. Ne dersin? Oğlum biz konsan falan değiliz. Gemiye girmek yok. Komiserim, vinçlerin malı çekmesine 20 dakika var diyorlar. Hadi bakalım. Beyler risk yok. Başlamak üzereymiş komiserim. MKC benim arabayı tanır. Ben gelmiyor muyum? Senin. Gel Ergun. Arkadaşlarla konuştum. Limanda olağanüstü bir durum yok. Merak etmeyin. Alo. Semi. Özlemiş misin İstanbul'u? Özlememek mümkün mü Demiray Bey? Hele bir hayırlısıyla ayağımızı karaya basalım. Sizin de yüzünüzü kara çıkartmayalım. Ben doya doya tadını çıkartacağım İstanbul'u. Emredersiniz. Haber vereceğim. Bir durum olursa ben kaçacağım. Sidayı hazır mı? Hazır semih bey. Edeceksin. Umarım dosyayı düzgün... MKC konteyner yemeğe limanda müdahale edecekmiş. Hareket başlıyor. Organize bir deniz atlarını konuşuyor. Konteynerların arasından gemiye doğru araç yaklaşıyor. Müdahale etmek için emir bekliyorum. Tamam. Kim o lan? Ha? Volkan kim o? Komiserim bağıracak komiser. Ne? Telsiz ver, telsiz ver. Oğlum beni duyuyor musun? Ha? Beni duyuyor musun? Her şeyi berbat edeceksin, çık oradan! Semih Bey! Polis! Ateş edin! Hadi, hadi. Yaklaştırmayın! Hadi indirin şunu! ねえ Bekir Bey, benim adamlarımdan çıkmaz. Bizden değil ihbar. Seni onal yakalanmayacak. Çapayı çek, gemiyi açığa doğru sürükle. Sahil güvenlik müdahale eder. Açıl Açıl, uzaklaş, uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş. Eğer önünü keserlerse, onlarla birlikte gemiyi batır. Emredersiniz efendim. Çek çapayı açığa sürükle. Ama Semih Bey... Çek çapayı! Hemen! Evet! Oradan uzaklaştırmıştık. Peki kim bu? MKC. Bu yılanın iki başı var. Birinin adı Barca, diğerinin adı MKC. Ayağımıza çok basıyorlar. Bu adamlar bizi bitirecekler. Sakin. Sakin. Hele bugünü atlatalım. Ben bunların ikisinden de sonsuza kadar kurtulacağım merak etme. Hayırdır çatıkasın mı geldi ha? Korkardın sen. Seni ben öldüreceğim. Lastiğimi niye sıkıyorsun ama? Dua et kafanı sıkmadım. Sen kimin ödemisin lan? Sen kimin ödemisin? Söyle bakayım bana. Bilmiş mi bir daha karışma. Tıstığın için adamı seçeceğiz oğlum. Senin yüzün. Sıkıda sen almasan adam kucaktaydı. Gelmesem kaçacaktı. Kaçma planı olmasa sağ kollarını bildirmezler gemiye. <laughs> Harbiden lan. Tamam. Bildiğin şeylerden bahsetsene biraz bana. Arsa alım satım falan. Sen ne biliyorsun ha? Balık ekmek satacak adamı teşkilata kovmaya. Düzgün sık, düzgün. Devletin mermisi. Doğru. Biz devletinkiyle sıkıyoruz. Sen mermini evden getiriyorsun. Nereden indiriyorsun parayı söylesene bana. Biz de bilelim. Ne diyorsun lan sen? Ha? Bir tane kanunsuz işimi bul, o gün polisliği bırakacağım. <laughs> Bunu Gemiyi sürükleyecekler. O da senin suçun. On saat dışarıda bekliyorsun. Sen bir doktora anlatsana şunu ha. Bir adam var ne olursa ondan biliyorum desene. Çıkabiliyor muyum gibi? Hazır efendim. Başaltına inelim hatırlacaklar mal gidecek ya kaptan sende adam bende Cersin. マキュ sık. At silahını emir kul yırttırırım seni. Motorları kapat. Senin için attığını vuruyor diyorlar komiser. Hadi bakalım. Bırak adamı. Tek şansın var. Yoksa adamın ölür. Daha çok görüşeceğiz. Merak etme. Komiserim tüple kaçtı. <gülüyor> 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 ya, tut, tut, tut. Bastır onu. Bastır bastır bastır. Sıksaydınız vurdunuz komiserim. Vallahi billahi ben korkmamıştım. Tamam. Korkmamıştım ki. Komiserim iyi misiniz? Ameliyat takımda. Avans ediyoruz. Gelsinler çabuk gelsinler. Hemen komiserim. Evet. Benim için sıkmadınız değil mi siz? Tamam Volkan bir sus, bir sus. Demir atıldı, motorlar kapalı. Söyleyin sahil güvenlik yanasın gemiye. Komiserim, iyi misiniz? Var mı kimse de zayiat? Sadece Volkan yaralı komiserim. Başka ciddi bir şey yok. MKC ne yaptı kaçanı? Bilmiyorum komiserim. <laughs> yani. Adamın başında dur. Emredersiniz. Nasıl oldun birader? Sağ ol, i̇yi iyi. Ah, Semih Karan nerede? Senin yüzünden en iyi adamım ölüyordu. Sana kaptana sen git dedim, insanı karışma dedim. Eğer karışmasam elini kolunu sallayarak kaçacaktı. Ee, Karıştın da kaçmadı değil mi? Senin yüzünden bütün kartel ayaklanacak şimdi beyinsiz herif. Adamı sen kaçırdın. Malı kurtaracaktım. İşi gücü mal. Kendi hesabına mı satıyorsun lan sen bunları? Seni öldür. Nasıl olacak o iş? Denesene. Bir daha karşıma çıkma. Bir daha işime karışma. Komiserim, Yüksel amirim istiyor. Hangimizi? Hangisini amirim? Küfür ediyor. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.